Selamlar. American Horror Stories'in ikinci sezonunun ikinci bölümü olarak planlanmış olan ama daha sonrasında dizinin yayınlandığı platform Hulu tarafından 7. bölüm olmak üzere ileriye çekilmiş olan Necro'nun incelemesiyle geldim. Bu bölüm için aslında sezonun başından beri oldukça heyecanlıydım. Çünkü benim çok sevdiğim bir korku filmi serisi var. I Know What You Did Last Summer. Geçen yaz ne yaptığını biliyorum. Bu bir üçlemedir. İlk iki filmini aşırı severim. Üçüncü filmi sonradan çıkma ve çok da iyi olmayan bir film ama ilk iki filmi çok iyidir. Ve Amazon Prime Video bu film serisinin bir korku dizisini çekti. Bir sezonluk bir hikaye ve bu film serisi kadar mükemmel olmasa da belli kurgusal hataları, belli mantık hataları olsa da genel anlamda oldukça güzel ve sevdiğim bir dizi olmuştu benim I Know What You Did Last Summer. Bu arada o diziye de bir inceleme videosu çekmiştim. Merak edenler varsa şuraya yukarı bırakıyorum. O dizinin başrolünde ana karakteri Madison Iseman oynuyordu. Ve ben onun oyunculuğunu çok beğenmiştim. Dizi bittikten sonra da açıkçası inşallah ben Madison Iseman'ı başka rollerde de yakın zamanda başka dizilerde de izlerim demiştim. Bu bölümde Necro'da ana karakterimiz Sam'i Madison Iseman oynuyor. Haliyle ben en başından bu bölüm için biraz daha hype'lanmış olarak geldim. Ve oldukça da heyecanlıydım bölüm için. Bununla birlikte bölüm bittiğinde o kadar da mutlu değildim. Ama bundan birazdan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. O zaman başlayalım. Şimdi öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Bölüm bittiğinde kendime şunu sordum. Ben bu bölümü beğendim mi, beğenmedim mi? Ve ilginç bir şekilde bölümü sevip sevmediğimden bir türlü emin olamadığımı fark ettim. Çünkü bölümün ilk yarısına bayılıp ikinci yarısında inanılmaz sıkıldım. Hiç sevmedim ve bölümün finali bölümü toparlamasaydı muhtemelen bu videonun sonunda da ben bu bölümü hiç sevmedim diyecektim. Ama final çarpıcı ve vurucu bir şekilde, beklemediğiniz bir şekilde gelerek bölümü toparladığı için bölümü sevip sevmediğim konusunda kararsızım açıkçası. Böyle iki arada bir derede kaldım diyebiliriz. Bölümün konusundan bahsedecek olursak. Çocukken annesi vahşice öldürülen ve annesinin cesedi başında 3 gün geçirmek zorunda kalan küçük bir çocuk olan Sam, büyüdüğü zaman cenaze levazımatçısı olarak çalışmaya başlayan ve işinde de gerçekten çok iyi olan, işini çok seven, ölülere karşı garip bir bağı, bağlantısı olan, derinden gelen bir saplantısı da olan bir genç kadındır. Avukat olan erkek arkadaşıyla birlikte aynı evde yaşamakta, evlenme planları yapmaktadır. Bununla birlikte cenaze levazımatçısı olarak çalışıyor olması nişanlısının pek hoşuna gitmemektedir ve bu sebepten dolayı da aralarında aslında genel anlamda yürümeyen bir şeyler vardır. Yani hep ilişkilerinde eksik bir şeyin olduğunu, bir türlü birbirlerini tamamlayamadıklarına inanmakta Sam. Ve sonra birdenbire bir gün yeni bir ölü taşıma teknisyeni başlar işe. Charlie. Ve Charlie aynı Sam gibi ölüme, ölülere aşırı takıntılı, aşırı bağlıdır. Büyük bir saygısı vardır ölülere. Daha da önemlisi ölüm konusuna çok bağlı, çok bağımlı, çok düşkündür. Aynı Sam gibi.
Aralarında garip bir bağ kurulur ve sürekli birlikte takılmaya, birlikte vakit geçirmeye başlarlar ve Sam'in Charlie'ye yaklaştıkça sevgilisi, erkek arkadaşı Jesse'den uzaklaşmaya başladığını görürüz. Hatta çoğu zaman birlikte oldukları zamanda da ister istemez Charlie'yi hayal ettiği anlara şahit oluruz. Sam ve Charlie arasında bir şeyler oldu, olacak, gelişti, gelişecek derken bir gece cenaze evinde çalıştığı tezgahtaki o gecenin ölüsünün çarşafını kaldırdığında bunun Charlie olduğunu görünce ise her şey değişir ve bir anda bu olay zincirleme bazı olaylara sebep olur ve Sam'in hayatı ciddi anlamda kararır diyebiliriz. Az önce de dediğim gibi bu bölümü sevdim mi sevmedim mi çok emin değilim. Çünkü gerçekten az önce de dediğim gibi ilk yarısı çok iyi ilerliyordu ama ne zaman ki Sam cenaze evinden ayrıldı, o noktadan sonra işler iyice sıkıcılaşmaya başladı. Bir noktadan sonra artık şu bölümü bir yere bağlayın da bitsin modunda izlemeye başladım. Bölüm çok iyi başladı aslında ve hikayesi de gerçekten çok iyiydi. Cenaze evinde geçen sahneler, Sam'in çalışması, onu ölüler üzerinde çalışırken izlediğimiz sahneler, Sam ve Charlie sahneleri, ikisinin birlikte çalıştığı sahneler ve sohbet ettikleri sahneler, özellikle ikisinin ölüm hakkında konuştuğu, ölüler hakkında konuştuğu, birçok kültürün ölüme bakışı hakkındaki diyalogların geçtiği sahneler çok başarılıydı. Yani aslında bölüm Charlie'nin cenaze tezgahında bir ölü olarak belirdiği ve sonrasında yaşanan bazı olayların gerçekleştiği sahneye kadar çok güzeldi. Ama Sam Charlie yüzleşmesinden sonra ne zaman ki Sam cenaze evindeki işini bıraktı, o andan itibaren bölüm bir anda bütün ivmesini kaybetti. Yavaş yavaş düşüşe geçmeye başladı ve düğünde yaşananlardan sonra iyice sıkıcı bir hal almaya başladı. Ve açıkçası finalde yaşananlar olmasaydı benim için ilk yarısı çok güzel, ikinci yarısı çöp olan bir bölüm olarak adını yazdıracaktı. Ama finali benim açımdan oldukça etkileyici bulduğum bir final olduğu için bölüm bittiğinde bu ne rezil bir bölüm demek yerine sevip sevmediğimden bir türlü emin olamadığım bir bölüm olarak kaldı benim için. Şöyle bir ayrıntılı bakacak olursak dediğim gibi başlangıçta aslında bölüm çok iyiydi. Ve bence o ilk yarıdaki hikayeyle devam etmeliydi bölüm. Sam'in ölülere ve ölüme bakışı çok iyiydi ve onun cenaze evinde çalıştığı sahneleri izlemek de oldukça keyifliydi. Charlie ile tanıştıkları andan itibaren zaten aralarındaki ilişki ve çekim mükemmeldi. Açıkçası ben ikisinin arasındaki o şeye, o çekime bayılmıştım ve dedim ki tamam, gerçekten böyle gotik bir ilişki izleyeceğiz. Yani böyle biraz sapkın, biraz ölüme bağımlı, içerisinde böyle değişik kinkslerin olduğu, ölüme aşırı bağımlı, aşırı tutkulu iki kişinin böyle garip gotik ilişkisini izleyeceğiz dedim. Böyle ellerimi hafiften ovuşturdum. Ki zaten bunu bana veren şeylerden bir tanesi de ikinci sezon başlamadan önce toplu olarak ikinci sezonun tamamına dair yayınlanan fragmanlardı. Bu fragmanlarda biz bir tanesi cenaze evinin çalışma tezgahında, bir tanesi de bir mezarın içinde olan iki sevişme sahnesi görmüştük. İkisi de Sam ve Charlie arasındaydı ve böyle oldukça ölümle iç içe sapkın gotik tarzda bir mevzuydu. Dedim ki tamam, ilişki bu şekilde Ölümle bağlantılı Kings'lerle falan devam edecek. Tam da bu yüzden Sam sevgilisinden ayrılmaya karar verdiğinde oldukça mutlu oldum. Dedim ki tamam, şimdi buradan gidecek Charlie'ye ve ondan sonra da zaten bizim hikayemiz başlayacak. İkisi böyle ölülerle ilgili türlü türlü maceralar yaşayacaklar. Çok iyi. Ama cenaze evine gidip Charlie'nin cenazesiyle karşılaştığında inanılmaz yıkıldım. Bu arada orada Madison'ın oyunculuğu mükemmeldi. Bayıldım. Dediğim gibi Charlie'yi ölü olarak görünce yıkıldım ama bununla birlikte az önce de dediğim gibi biz o fragmanlarda bazı sevişme sahneleri görmüştük. Bir tanesi mezar içerisinde, bir tanesi o cenaze evi tezgahında ve biz daha onları izlememiştik. Bu da Charlie'nin ölü ya da diri hikayesinin devam ettiğini söylüyordu ve ben o noktadan sonra işin içerisinde biraz daha böyle supernatural, biraz daha böyle paranormal mevzuların gireceğini, bir şekilde Charlie'nin dirileceğini, çünkü ölü olduğundan emindim. Üzerinde çalışıyordu, dokunuyordu ona ve onun soğuk olduğunu, nefes almadığını vesaire sonuçta hissediyordu Sam. Haliyle ölü olduğundan emindim ama bir şekilde dirileceğini, normal insan gibi hareket edebilip yaşamını sürdürebilen ama ölü birisi olarak, yani zombimsi bir şey olarak hayatını devam ettireceğini ve teknik olarak ölü olduğu için de Sam'in bir nekrofiliye dönüşebileceğini ama ikisinin bir şekilde böyle sapkın da olsa bir ilişkiyi sürdüreceğini düşünmüştüm. Sonuçta ölüm konusunda bu kadar saplantılı, ölüme karşı böyle tutkuyla bağlı olan iki kişiyi ölüm ayıramazdı. En azından böyle düşünmüştüm. Ama sonrasında Charlie'nin aslında ölü olmadığını, Sam'in içindeki gerçek kişiyi, olduğu kişiyi uyandırmaya, onun içindeki gerçek kişiye tutunmasını sağlamaya çalışmak için böyle bir oyun oynadığını gördük. Ama oyun ters tepti ve açıkçası ben Charlie'nin evinin önündeki yüzleşme sahnesinde bir noktadan sonra Sam'in çözüleceğinden, ikisinin birbirine sarılacağından ve o noktadan sonra yine bir şekilde o ilişkinin başlayacağından emindim. Ama Sam mevzuyu kabullenmedi ve Charlie ile bağlarını tamamen kopararak o ivmenin düşmesine sebep olan, o çöküşü başlatan hareketi yaptı ve biz o noktadan sonra Sam'in o çok sevdiğimiz hallerinden ve çok sevdiğimiz hikayesinden uzak bir hikaye izlemeye başladık. Fönlü saçları, renkli giysileriyle bir güzellik uzmanı olarak ve işten kalan vakitlerinde sevgilisi Jesse ile evlilik hazırlıkları yapan bir kadın vardı. Karşımızda hikaye oldukça sıkıcılaşmaya başlamıştı ve düğün sahnesine kadar da oldukça sıkıcı bir şekilde devam etti. Düğün sahnesinde bir şeylerin olacağını tabii ki hepimiz tahmin ediyorduk. Zaten düğün anında da oldukça mutsuzdu Sam. Çünkü yanlış bir karar veriyordu. Yanlış bir kişiyle evleniyordu. O noktada Charlie'nin geleceğinden de çok emindim. Yani hepimiz emindik muhtemelen. Yani izleyen herkes şimdi Charlie gelecek ve düğünü durduracak diyordu. O noktada da bence hepinizin beklediği, benimle beklediğim aynıydı. Charlie'nin onun içerisindeki o ölülere tutkun kadına seslenerek onu uyandırması ve Sam'in Jesse'yi mihrapta bırakarak Charlie ile beraber gitmesi. Hepimizin beklediği bence buydu. Bununla birlikte öyle olmadı. Charlie Sam'in içindeki o kadına seslenmek yerine ölü tezgahında seviştikleri anın video kaydını ekrana yansıtmayı tercih etti ve bu da Sam'in hayatını bitiren bir şey oldu. Zaten o noktaya kadar dizi ivmesini kaybetmişti ve bir noktada toparlayabilirdi. Yani o mihrapta Jesse'yi bırakıp Sam gitseydi o bizim en başından beri beklediğimiz, Sam'in yeniden cenaze evinde çalışmaya başladığı, ikisinin beraber koordineli çalıştıkları, yine böyle ölümle ilgili güzel sohbetlerin yaşandığı, ölümle bezeli süper fantezili bir hayat yaşayıp sonsuza kadar mutlu yaşadıkları bir hayata sahip olabilirlerdi ve biz bundan bence tatmin olurduk diye düşünüyorum. Yani şahsen benim düğün sahnesinden sonra olmasını beklediğim şeyler tam olarak bunlardı. Ama bambaşka şeyler olunca daha sonrasında zaten yeterince ivme kaybetmiş olan bölüm ivme kaybetmeye devam etti ve biz Sam'in rezil olmuş bir nekrofili olarak suçlanan, bir cinsel suçlu olarak görülen, hiç kimse tarafından iletişim kurulmayan, hiçbir yerde işe kabul edilmeyen, rezil olmuş hayatını izlemeye başladık ve iyice daraldım ben. Sonunda da silah alınca dedim ki tamam, bu kendini vuracak ama bir şekilde Charlie'nin eli bunun hala üzerindedir. Uzaktan uzaktan bunu izliyordur. Charlie bunu durduracak ve o noktada artık sonunda o içerisindeki gotik kadını uyandıracak ve yani artık tamam sonunda bizim beklediğimiz şeye kavuşacağız dedim. Ama yine öyle olmadı. Yani yine öyle olmadı ve yine o saçma sapan muhabbetler döndü. İntikam için Charlie'yi öldürmeye kalktı. Charlie onun içindekini bir türlü uyandıramadı ve sonrasında ha tamam oldu deyip sarıldıkları anda da gitti Charlie'yi vurdu. O noktada zaten istediğimizi alamayacağımızı, yani şahsen benim istediğim ve beklediğimi alamayacağımı anladım. Ha, bunun yerine bize ne verdiler? Bunun yerine Sam ve Charlie geçmişte ölümle ilgili bazı şeyler konuşurken Charlie'nin anlattığı bir hikayeye gönderme yaptılar. Charlie ne demişti? Bir kadından bahsetmişti. Çok aşık olduğu kocası öldüğünde kendini kocasıyla beraber diri diri gömdüren bir kadının hikayesinden bahsetmişti ve Sam bu mevzuyu gereksiz dramatik bulmuştu. Bununla birlikte bölümün sonunda Sam bu yoldan gitmeyi tercih etti. Charlie'yi vurdu, boş mezarın içerisine attı. Kendisi de aynı mezarın içerisine kum dökme makinesini çalıştırdıktan sonra girdi ve orada can çekişen Charlie ile sevişirken toprağın ikisinin de üstünü örttüğünü gördük. Şaşırtıcı, beklenmedik ve biraz da etkileyici bulduğum bir finalle bölüm kapandı. Final gerçekten etkileyiciydi. Bu konuda her ne kadar kendi finalimi tercih ediyor olsam da bu finalde benim hoşuma gitti diyebilirim. Bu arada bu finali sevmiş olmamın sebeplerinden bir tanesi de muhtemelen Marion Cotillard'ın Félix l'Enfance isimli filminde Sophie ve Julien karakterlerinin sonunda bir araya gelebilmek için kendi üstlerine beton döktürdükleri sahneyi hatırlattı bana. Yani size hatırlattı mı bilmiyorum, aranızda o filmi izleyenler varsa. Bana o sahneyi hatırlattığı için belki de final bu kadar hoşuma gitti bilmiyorum ama finali sevdim. Zaten dediğim gibi ikinci yarıdan sonra çok ciddi bir ivme kaybı da olduğu için bu final olmasaydı ikinci yarısı itibariyle çöp bir bölüm izledik diyebilirdim. Ama bu final sayesinde sevip sevmediğimden emin olmadığım, yani direkt olarak ben bu bölümü sevmedim diyemediğim, bana bunu dedirtmeyen bir bölüm izledik diyebilirim. Oyunculuklara bakacak olursak bölümün başından itibaren dediğim gibi Madison Iseman'ın oyunculuğunu çok beğendim. Bölüm boyunca oyunculuğu çok iyiydi. Özellikle oyunculuğu Charlie'nin cesediyle karşılaştığı anda şaha kalkmıştı. İnanılmaz dağıldım o sahneyi izlerken. Çok etkileyiciydi. Resmen yaşadı sahneyi. Ben çok beğendim. I Know What You Did Last Summer'ı izlemeyen birçok kişi onu Annabelle serisinin 3. filmi olan Annabelle Comes Home'dan hatırlıyor olabilir. Orada da oynuyordu. Bu role çok yakışmış kesinlikle. Sam karakterini başka birisi bu kadar iyi canlandırabilir miydi açıkçası bilmiyorum. Ben çok beğendim. Lütfen ama lütfen American Horror Story'nin herhangi bir sezonunda kalıcı olarak Madison'a yer verilsin. Genç kadroda onu görmek istiyorum kesinlikle. Charlie'yi canlandıran Cameron Cowperthwaite'ı zaten biz tanıyoruz. American Horror Story Cult sezonunda Kai'nin müritlerinden biri olan Speedwagon rolünde biz 4 bölüm boyunca izledik onu. Oyunculuğu pek güzeldi. Aynı zamanda kendisi de pek yakışıklı ve yüz hatları çok karakteristik. Bence uç karakterleri oynamak için çok uygun bir yüzü var. American Horror Story'nin sezonlarında, ilerleyen sezonlarında böyle uç karakterler olarak belki bir seri katil olarak kendisini izlesek bence çok güzel olabilirdi. Bence çok güzel olabilir. Bölüm jeneriğinden bahsedecek olursak da jeneriği oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Cenaze levazımatçılığının en sert vahşi kısımları önümüze konulmuştu jenerikte. Kesmeler, biçmeler, işte o kan süzmeler, işte göz bebeklerine yapılan işlemler vesaire hepsini bir şekilde ucundan bucağından jeneriğin içine yerleştirmişler. Kızıl renkler, kanlı kareler, vücut parçaları, tabut teması gibi birçok kilit öğe vardı mesela. Ve ben çok başarılı buldum diyebilirim. Hatta belirli bir noktasından itibaren oldukça sıkıcı bulduğum bir bölüm için oldukça iyi bir jenerikti. Toparlayacak olursam benim için ilk yarısı çok iyi, ikinci yarısı çok kötü. Finaliyle kendini toparlayan ve açıkçası finaliyle benim için içimde beslediğim kötü <laughs> hisleri, duyguları vurmamı engelleyen bir bölüm oldu. Bu sebepten dolayı da kötü değil, orta karar bir bölüm diyebilirim. Madison Iseman oynamıyor olsaydı, onun çok iyi oyunculuğunu izlememiş olsaydım belki bu kadar sevmezdim bile. Emin değilim. Siz ne düşünüyorsunuz bu bölüm hakkında? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Siz neleri sevdiniz, neleri sevmediniz? Sizce ne nasıl olmalıydı? Lütfen yorumları aşağı bırakmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Lake videosunda görüşene kadar şimdilik hoşçakalın.